Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, tekrar bir yayınımızdan herkese merhabalar. Bu videomuzda Bitcoin ve Ethereum teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Açıklama kısmında bulunan Twitter ve Telegram adreslerimden gün içerisinde yapmış olduğum anlık paylaşımlarımdan haberdar olabilmek için takip etmenizde fayda var. Ayrıca burada yapmış olduğumuz yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Hemen baktığımız zaman sabah Bitcoin ile ilgili bir analiz paylaşmıştık. Hemen değişiklik var mı? Kısa bir daha bilgilendirme yapmak istedim arkadaşlar. Daha sonra da Ethereum analizine geçeceğim. Kısa bir şekilde hemen ikisini de paylaşımını bitirmek istiyorum. Baktığımız zaman saatlik grafikte sabah bahsettiğimiz gibi 32.374 bölgesinde bir desteğimiz vardı. Şu an için bu destek bölgesinde tutundu ve bu yukarıya doğru özellikle RSI tarafına da baktığımız zaman dolayısıyla daha önce döndüğü seviyelere bakarsak RSI'de bakın bu bölgelerde aşağılara kadar sarktıktan sonra özellikle saatlik grafiklerde bakın bu bölgelerde dönüşler yapmış. Tabii ki kısmen şu bölgede bakın şu bölgede hemen şurayı kapatalım daha net görebilmeniz için. Tabii bu bölgelerden bir yükseliş, tepki yükselişi gelmiş ama fiyatlar sürekli aşağı doğru gitmiş. Şu an için bu bölgede konsolide olmaya çalışıyor ama ilerleyen saatlerde yukarıya doğru tepkiler vermeye çalışabilir. Özellikle Bitcoin tarafında hacim tarafına baktığımız zaman da hacime de baktığımız zaman hacim şu an için ortalamanın üzerinde bir hacim var. Fena değil ama bu bölgelerde tutunacağını düşünüyorum ben. Tabii ki bu bölgede özellikle burayı kırdıktan sonra 33.410 seviyesini kırdıktan sonra burada düşüş onayı aldı ve buraya doğru hareket etti. Tabii ki buradaki sabahki formasyondan bahsetmiştik. 31.500 seviyelerini görme ihtimali olabilir diye. Tabii ki sabah en düşük 32.100 seviyelerine kadar bir düşüş yaşadı Bitcoin'de. Tabii ki ilerleyen saatlerde takip edeceğiz ama şu an için bir dönüş emaresi vermeye çalışıyor Bitcoin. Ethereum'da durum nedir? Hemen Ethereum'a bakalım. Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum özellikle en son yapmış olduğumuz analizde hemen buradan günlük grafiği açarsak daha net göreceksiniz. Hacim tarafında kapatalım. En son yaptığımız analizde özellikle Fibonacci 0.786 2292 dolar seviyesi bizim önemli bir direnç noktamızdı. Bu direnç noktasının üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyordu ve bir gün kapanış yapabildik ama daha sonraki günlerde maalesef üzerinde kapanışlar kalamadık. Başarılı olamadık maalesef ve üzerinde kalmayı başaramadık. Gördüğünüz gibi bu bölgede fiyat hareketleri tabii ki tepkiler verdi ama geçmekte başarılı olamayınca bu bölgeden Bitcoin'in de geri çekilmesiyle şu an için geri çekilmiş durumda Ethereum. Ethereum'daki destek noktamız şu an için 20 günlük hareketli ortalama desteğinde orta bantta, Bollinger orta bandında tutulmuş 2104 seviyesi önemli bir destek seviyesi. Eğer bu destek seviyesi kırılmadığı sürece tekrar buradan 2292 seviyelerini deneyecektir. Özellikle Bitcoin tarafındaki hareketlerin de yukarı yönlü olmasıyla beraber Ethereum'un bu seferki Hareketinde 2292 dolar seviyesini kırıp 2795 dolar seviyesine doğru yükseliş hareketinin devamının gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman tabii ki şurada bir yükseliş hareketi var. Bakın yükselen bir trend var bu bölgede. Gördüğünüz gibi şu an için yükselen trendde tutunmuş gözüküyor. Tabii ki buradan da bir yükselen trend alabiliriz. Şöyle aldığımız zaman da bakın şu bölgede, hatta şöyle alırsak daha iyi olur. Buradan gelen yükselen trendi şu an kırmış durumda ama şu bölgeden gelen yatay yükselen bir kanal var. Bu yükselen kanalın şu an için dip noktasında, hatta bu bölgeden tekrar yukarıya doğru da bir kanal çizgisi aldığımız zaman gördüğünüz gibi burada bir yükselen bir kanalda hareketlerine devam ediyor. Eğer bu bölgede Bollinger Bandı'nın şu an için alt noktasındayız. RSI tarafına da baktığımız zaman 48 bölgesini aşağı doğru kırmış durumda. Eğer bu bölgelerde tutunulabilirse Ethereum tekrar buradan yönünü yukarıya doğru çevirecektir arkadaşlar. Bir dahaki hareketi tabii ki daha yukarıya olacaktır. Çünkü burada yükselen tepeler var. Gördüğünüz kadarıyla yükselen tepeler. Hatta buradaki tepe biraz daha hemen hemen biraz yükselmiş durumda. Ama dipler de birbirinin üzerinde devam ediyor şu an için. Eğer burada tutunmayı başarırsa bir sonraki hareketi bu bölgelere kadar 2500-2600 seviyelerine kadar devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu şekilde Ethereum'un hareketlerinin devam etmesini bekliyorum. Tabii ki Bitcoin tarafındaki hareketler de bizim için çok çok önemli. Ethereum'daki hacime baktığımız zaman 4 saatlikte tabii ki satıcılı bir hacim var. Diğer hareketli ortalamalara da baktığımız zaman gördüğünüz gibi hemen buradaki çizgileri kaldıralım daha net görebilmeniz için. Şu an için diğer hareketli ortalamaların altında hareketlerine devam ediyor. 4 saatlik grafikte tabii ki bu. Ama dediğimiz gibi şu an için yükselen trende, yükselen kanalın alt noktasındayız. Buradan tekrar yukarıya doğru bir dönüş olmasını bekliyorum. Eğer aşağı kırılırsa mutlaka stop olmak gerekiyor arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.